Herkese merhaba, ben Şenol. Thief Simulator ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Şöyle bir ufak bir tur attım. Levelimi aldım, hatta fazlasını aldım galiba. Bir miktar para da kastım. <sighs> Saklanma yerinde Forest Side Rosert Hotel şeyini başlat diyor. Bir dakika, ilk başta yeteneği bir vereyim. Geldi. Şu yan kesicilik. Bunu da bir öğreneyim. Hatta bir level daha alacağız. Ha? Ama şunu bir başlatalım. Yan kesicilik lazım olabilir. Bu nasıl bir şeymiş bakalım. Ha, otomatik maymuncukla kürek gerekiyor. Olur. Hemen alalım. Steel Gear. Otomatik may... Gitti aga bu. Nasıl olacak? Otomatik maymuncuk. Kilit açma seviye üç. He, biz... <coughs> Oha lan, kilit açma seviye üç burada baba. Manyak mısın? Buna vermeyip şuna verseydim bile ki vermedim. <sighs> Kürek alabiliyoruz mu lan bari? Dışarıda görmüştüm ben şeyleri. Ee, kürek. Kürek alabiliyorum en azından. Ona şükür. Araba parçalama alet takımı. Kar maskesi. Çok yarıyor mu acaba? Köpek, e, casus kamera, cam, cam kesici. Gel buraya. Param on bir bin beş yüz. Bunlar tamam herhalde. İkisi de olması lazım bunların. Tekrar niye satın alabiliyor, alıyoruz, alabiliyoruz? Neyse. Ne gereği var? Onu bilmiyorum. Ha bu arada şey görevi aldım. Ne aldım? yüz altı numarada antika radyo. O bir tane kurbağa mı ne istiyordu? Onu hallettim. Antika radyodayım. Bununla birlikte emin değilim. Galiba bununla değil de. Sonraki görevle orada da level atlayacağız. Yani diyor ki git biraz çalış diyor kardeşim. Öyle bedava olmaz diyor. İlla biraz daha soy. yüz altı burada ama yanında park yeri yok. Lanet olsun. Saat uyuşuyorsa ben burada da bırakabilirim arabayı. Sıkıntı değil. Yani uyumam gerekmiyorsa eğer. Böyle yanaşıp... Oh. Hiçbir bilgimiz yok lan bu konu hakkında. Ee, biraz bilgi edindik bu konu hakkında. Biraz daha bilgi edindik bu konu hakkında. Ee, körlemesine de dalabilirim. Üçüncü şey ne? Üçüncü şey ne?
Köpek mi var ona bakıyorum. Üçüncü şey acaba ne? Otomatik maymuncuk. Ulan. Burası çok fena körlemesine dalasım var. Alamıyorum ki. İçeri atlamaya çalışıyordum yani o anda. Otobüs durağında bekliyor gibi yaparım abi. Olmaz mı? Yoksa kar maskesi falan takmadım. Abi üçüncü kim ya? Aha ileride bir yeşil var bunlarda. Şuralar açılıyor mu? Yok. Ben biraz bir şey ettireyim bunları, bir gözleyeyim. Üçüncüsü de kimmiş onu merak ettim. İki kişi yatıyor sabahın köründe. Allah Allah. Ee, park yerine çektim arabayı. Bir miktar uyudum. Gelirken seni tanıyan birileri çıkabilir, posterden kurtul gibi bir şey dedi. Benim fotoğrafımı mı astılar acaba ya bir yere? Bak seni tanıyan birileri var, posterlerden kurtul. Abi ne posteri ya? Nerede var poster baba? Poster nerede onu anlamadım ben. Hah. Poster nerede acaba? Tamam, iki çıktı. Eyvallah. Gelen giden yok. Anasının gözüymüş. Buraya nasıl giriyoruz oğlum? <clears throat> ee, hadi buyur. Zaten üçüncü kişi neyse artık kimse. Buraya da girin. Otomatik maymuncuk. Ne otomatik maymuncukmuş aga ya. Evet bu iş yalan. Kenara not alın. yüz altı numara soyulamaz. Vallahi. Bunlar galiba lüks mekanlar. Öyle gözüküyor. Evet evet. Buralar bir tık lüks. Yalnız bunların da hiçbiri. Uh-oh. Oh! Ya böyle bir boktanlık yok ama ya. Böyle bir boktanlık yok ama ya. Abi kapının önündeyim alt üstü ya. Mahallede ev mi biter kardeşim? Yeni plan. Yani normalde eve gidip yeni görev alacaktım.
Giderken şu tikler gözüme çarptı. Hani bitirdiğim evler, bu aşağılar zaten şu an bizde yok. Bitirdiğim evler onlar herhalde. Mesela bunda bir görevimiz eksik ama daha görevi almadım. Aynı şekilde fark edilmeden evin içinde şüpheli şey biraz sıkıntılıydı. Neyse uzun lafın kısası şurada tek görev var. Bu da birkaç şeyi parçalama. Ve bu abi de yanına yanaşabilirsem şu an burada değil. Ve burası bayağı uzak ücra köşede ya. Tam soyulmalık yani. Gel beni soy diyor. Ha gayret. Abi klavyeye daha hızlı vurmam nedir ya? Çok komedi. Aha. Ne tarafa? Bunların tekrar satın alma muhabbeti de kırılıyor olabilir bunlar. Ben tabii profesyonel olduğumdan kırmıyorum tabii. Yani ondan, ondan belki. Ya. Onu dur alırız. Başka kırılacak ne var? Ha, buradan içeri girebilirsin. Le- level de lazım abi. Ben müsaadenizle. Oğlum bu adam bayağı acınası durumda ya. Bura nedir? Ha, anahtar. Neyimiz var? Telefon. iPhone yirmi sekiz. Oo. Ha, direkt lootlayabiliyorum. Güzelmiş. Başka değerli diyebileceğimiz bir şey. U S B olur. O ne? Sabit disk. Ya de Allah'ım ya Rabbim. Onu artık kimse tenezzül edip çalmaz ulan. İçinde herhangi bir şeyler bulup da hani adam onunla tehdit etmeyeceksen ondan numara olmaz. Aşağıda bir şey mi kır diyor lan? Ee, yo. Bunları çal diyor herhalde. Evet, bunları çal diyor.
Get away from me!
Uh-oh. Lan! Ne oluyor öyle?
Damn thief!
Ah! Kaçarım dedim de. Mal gibi kaçamadım. Orada bir tur atacaktım. Peşimden giderken yukarı gidecektim. Lanet olsun!
Hızlı hareket etmemiz lazım. Belli ki adamı tek seferde indiremiyoruz. Herkesten nefret ediyorum. Kimse gerçekten sevmedi beni. Kimse bana saygı duymuyor. İçimde hiçbir şey yapmak gelmiyor. Çünkü ne yaparsam yapayım yine de mutsuzluktan içimde boğulacağım. Projem tamamlanır tamamlanmaz bu duruma son vereceğim. Adam kafayı yemiş. Adam kafayı yemiş abi. Başka açıklaması yok bu işin. Uza. Televizyon alıp uzayabiliyor muyum? Yavaş mı kalırım? Hoş ulan. Ezberledim. Pat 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 gittim aldım geldim. <laughs> Ee, burada başka bir şey var mıydı acaba? yüz sekiz görevi var mıydı lan? Eve gidip bakacağım. Adamın üstü başı gördünüz zaten abi. Allah ne yalan söyleyeyim, ben değil de o hırsız olmalı. Üst başa <laughs> göre. Ama şu garibim evsiz olmalı. Ama belliydi, sor- sorunlu bir tip yani. Orası kesin. Ulan büyük eşya almayı neyse. yüz altı numarada bir numara yok. yüz altıda bir numara yok, çok güzel. Geri kalanını buraya sat. Orada direkt şeye de satabilirdim ha. Onu boş ver. Gel bakayım. Abi şu tiflikten tamam, şunu şimdilik bırak. Bunu bunu şimdilik bırak. Büyük eşya çalmayı geç ya. Üf, şu onunla uğraşılmaz, ne uğraşacağım. Ee, yüz yedi. Bir saniye, şunu iptal et. yüz yediyi kabul et. Gel geri. Black Bay'de bir şey satabiliyor muyuz? Aha. Ulan dedim doldu oralar yani, bir şeyler satalım artık, ayıptır. Allah Allah. sekiz level daha atlama var. Ee, geçmiş olsun. Bir dakika, level atlamadım değil mi lan? Atlama mı var? Tabi. Özel puanı da vereceğim bir ara inşallah. Koşucu daha hızlı koş. Duyma, insanların duyma mesafesini bir metre azaltır. Benim koşasım var. Ama içeride koşma... Hmm. Duyma mesafesi ya daha mantıklısı. Duymasınlar beni abi. Duymasınlar. Tamam. yüz yedi numaraya. Mahalleyi soyup somana çevireceğim. Ya delinin evindeki her şeyi kırmamışım ya. Neyse dur giderim. Posterler nerede abi? Ben posterleri merak ediyorum asıl ya. Nereye asmış olabilirler ki posterleri? Beni tanıyan birileri var. Posterden koltuğu. Allah Allah. Posterleri nereye asıyorlar acaba? Ben niye görmüyorum abi? Tamam. İkisi çıktı, biri uyuyor. Oha, laptop lan o. Selamünaleyküm. Buradan geçebiliyor muyuz?
Dırıt dırıt dırıt. Bunun bir taktiği var mı acaba? Geri dönerken vursam falan. Ya random galiba ya. Tamam, eleman uyuyor. Sıkıntı yok. İlk para eden şey. Oha, onu cebime mi soktum cidden? Lan sana helal olsun. Var ya, büyük adamsın. Aynı şekilde. Çek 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 çek. Ee, kapat kapat. Koca dolap. Bir tane bir şey var. O ne o ya? Oğlum kamerayı gösteriyor sandım bir anda. Yani güvenlik kamerasını çalmak nedir? Oha, televizyon. Oo, PlayStation. Ee, ben bunu nasıl dışarı çıkartacağım? Şimdilik şöyle ayarlayayım da. Oğlum geldi gelecekler lan. Al bunu da şimdilik uza. Karşıda hemen diğer televizyonla birlikte satarım bunu da. Hoş oğlum, yedirtme staminanı lan. Abi Allah aşkına hırsızda stamina olur mu ya? Ka- kaç defa karşılaşmışlığım var. Adamlar... Ya... What? Are you crazy diyor. Karşıdaki evden çalıp bana getirdin hayvan herif. Demiyor. Onu, onu demeye getiriyor. Are you crazy? Yes. Yes I am. Ya al şunu. Aa, bunu satabiliyorum. Allah bereket versin. Oğlum güzel paralar ediyor ha. Bunlar bayağı zengin. Şimdi bildiğim Game Station oyun konsolu. Bir de isimleri de böyle çakma makma yapıyorlar. Tam veremiyorlar ya. Efsaneler ya. Aynı eve iki defa peş peşe girilmez. Onun için ne yapıyoruz? yüz sekiz manyağına girip biraz daha bir şeyler kırıyoruz. Saat kaçtı o? Ee, yirmi. yirmi. yirmide ev boş. Neyi kıracağız acaba orada? O da var. Abi zamanı tam değerlendirmem lazım. Çünkü hafta geçti mi yüz elli dolar çakıyorlar. yüz elli dolara ağlıyorum. Cimri hırsız olmaz abi. Zaten havadan gelmiş para. Ama bünyeye ters işte. Ne yapacaksın? Orijinal olarak hırsız olmayınca... Lan gitmedi mi lan hala? Gidiyor, gidiyor. Bir dakika. Gitsin. Ha.
Eyvallah kardeşim. Hızlı. Etrafa da baktığım ettiğim yok. Hani belki biri geliyor. Minimap'ten gözüküyor. Daha çok oradan kurtarıyorum durumu. Böyle. Böyle. Buradan. Abi kırdık ya, kaç defa kıracağız? Anlamadım ki. Bir şeyleri kır deyip duruyor. Neyi kırayım baba? Vallahi anlamıyorum. I don't understand. Kırılacakları göster bari. Ruh hastası. Neyi kıracağımı bil... Aha. Tamam, görev tamamlandı. G G. Burada bir şeyler yenilenmiş olabilir mi? Onu alırız. Adam gelmeden gideyim de. Çok hızlı geliyor göt ya. Evden bu kadar kısa süre mi çıkılır abi? Run. Görevi tamamladım mı? Tamamladım arkadaş. Allah Allah. Hop. Ee, şunu bırak, bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Satılacak bir şey varsa hemen şuraya satayım. La değil hani. Ne diyor? Allah manyağı. Beni tanıyan nasıl tanıyor ya? Başlayacağım bu posterler. Nerede oğlum bu posterler? Allah rızası için söyle. Nerede bu ya? Lan manyakları. Ee, yüz yedi numara. Notlar. yüz yedi. Görev belli değil. Ben yüz sekizin mi görevini aldım ya? Yo, yüz yedideki ses kayıt cihazı. E, o ayrı görev, bu, bu ayrı görev anlaşılan. Neyse fark etmez. sekiz yapacağız. Tekrar olaya dalacağız. Eleman uyuyor şu an. sekiz. Uyu abi. Çok etkili çalışıyorum. Temiz çalışma. Benim gibi disiplinli hırsız göremezsiniz. Bu işareti. Köpek. Köpek ne iş? Köpeğin olayı ne? Oğlum bu çalınıyor mu lan? Oğlum al şunu. Ya işte zaman çok sınırlı ya. Nasıl kapı hala açık.
Buralara baktım ya. E, hepsine değil. yüz yedideki ses kayıt cihazı. Neredeki ses kayıt cihazı? Oğlum geldiler lan yine. Ben gittim abi. Hızlı kaçabiliriz bence ya. Ay sıçacağım. Ne kadar hızlı gidip geliyorlar. Ses kayıt cihazı nerede ya? Ya bir, bir, birkaç dakikam daha varmış. Panik yaptım. Bir şeyleri bulunca. Bir tane daha kaliteli ganimet var orada. Üst kattaki tablo. Üst kata çıkacağım bu sefer. İnşallah olayı ayıkmadılar. Kamera falan hala bozuk ha. Çok güzel. Ne kadar yerden sesimi duyuyor acaba ya? Yok abi, belli bir yerden sonra soru işareti ayık. Hmm. Bir yerden sonra o soru işareti ayıkır durumu yani. Ya yürü üst kata, üst kata, vakit kaybetme. Merry freaking Christmas. Bugün televizyonu falan götürdüm. Bunlar ayakta uyuyor ya. Ses kayıt cihazı. Dalga geçiyorsun. Adamın arkasındaki... Orada olabilir mi ses kayıt cihazı? Bilmiyorum. Gözümün önündeki kayıt cihazını görmüyorum değil mi? Abi herif uyanmıyor ya. Vallahi uyanmıyor. Yan kesicilik. O ne? O ne oğlum? Ha, burada tutacağım. Anladım. Eyvallah. Zorlama. Zorlama, çok zorluyorsun. Ses kayıt cihazı yok piyasada. Ee, ses kayıt cihazını çalmışlar. Etraf hırsız dolu. Vallahi billahi. Dünya çok pis bir yer olmuş. Kapının önünde biri var. Ya Allah bereket versin. Bir level daha atladım. Ama o da yetmiyor. Yani gel gör ki. İki level gerekiyor. Ee, yan kesiciliğe verdiğimiz için. Ne haber abi? Ee, hepsini sat ya. Hayırlı olsun. Yetenekler.
Aha, kasaları açma. Stetoskop kullanıyorsun. Ee, e tamam bu. Bir sonraki levelde de bunu alacağız. dört bin iki yüz otuz altı, dört bin dokuz yüz. E, bir şey değil ya. Yeni yetenek, kasa açma. Çok fena takıldım şeye. Ya sorun değil, boş ver ya. Şeye bakmak istiyorum bir de ya. Hani oyunun her altına bakayım. Araba tamircisi mi? Araba bir şey. Ne yazıyordu? Araba. Araba tamircisi tabii. Ne yapıyor bu araba tamircisi? Ya şu, şu ana kadar bakmamam şaşırtıcı zaten. İlk başta kurcalardım da. Ee, daldım. Merhaba. Ha, içerideyim zaten. Sanki içeri girmem gerekiyormuş gibi algıladım.
Hello, mate.
Hello mate. Ha öyle araba. Ya bizim arabaya bir şey yapmıyoruz.
Goodbye, mate.
Çap şap. Anladım. Araba çalıp getireceğiz.
Bring it on.
Oğlum ben burayı bir şeyden hatırlıyorum. Ha yo, bir şeyler de yapabiliyorsun. Ee, motor gücünü arttırabiliyorsun. Lastik çekişinin şeyi. He. Verelim gitsin, ne olacak? Full artı full. Bu motor. Bu boya. Kırmızı, beyaz, mavi. Siyah abi, ben hırsızım ya. Ranger. beş yıldız. altı yüz yirmi beygir. Yok artık. Oğlum bu bir öncekindeki mekanımız değil mi bizim ya? Yani dışarısını bilmiyorum da içerisi o. Evet. Yeni kamyonetim. Hın hın hın. Madison Street git bakayım. Bu kadar da yer. Yani orada ne kadar ne hızı yapacaksın? Polislerden mi kaçacaksın? Nedir olay yani? Ben de bilmiyorum. Ama evet, sanki hızlandı, hızlandı gibi. Ulan yolda bir an kedi gördüm sandım. Allah'ım ya Rabbim ya. Nih. Ufacık yer abi, bir şey anlamazsın ki bundan ne anlayacaksın? Yani şu kadar yer zırt diye bitiyor veriyor. Ondan ne anlarsın? Neyse, stetoskop kullanabiliyormuşuz. Onu da alayım. Steel Gear. Ee, nerede açıldı? Stetoskop. Bin. Yedim lan parayı. Ha, dinleyeceğim, öyle yapacağım. Tamam. Olur. Diğer görevi seçeyim ya. Bir de İtibar yedi yüz elli itibar daha lazım bize. Yani kısacası alayını yapacağız. Antik radyo ve ses cihazı. Şunu bulamadım abi. Tezgah, mutfak tezgahında mı lan yoksa harbiden? Şuna giremedim. Buna da girmemiz gerekiyor yani. Ha bir saniye. Ee, Rap tips şeyler geldi mi? Evet. Şunları da alalım. Bu ne? yüz altı olur. Bunlar çok büyük rahatlık sağlıyor ya. Helal hoş olsun. Ev güvenliği hakkında bilgi edinemiyoruz. Hala birkaç bir şey var ama genelini almışım. Nerede o manyak? Kedinin bir de fotoğrafı var. <laughs> Evet efendim. Yeni kamyonet. Oo yükseldi lan bu sanki. Canavar canavar. Böyle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.